Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 10 Mart 2024 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, sizin açınızdan zor olabilecek etkilerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Sınırları lehinize çevirmek için uygun zamanda olmanıza rağmen nasıl hareket etmeniz gerektiğine bir türlü karar veremeyeceksiniz. Düşüncelerinizdeki yoğunluk, ister istemez kısıtlanmanıza neden olmakta. Biraz sakin kalmaya çalışmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Çevrendeki insanlarla olan ilişkilerine dikkat etmen gereken bir gün seni bekliyor. Özellikle sahip olduğun ikili ilişkiler bazı insanlar tarafından fazlasıyla kıskanılabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, ilişkilerini gözden geçirmen olacaktır. Bu sayede gelecekte daha sağlam temeller üzerine atılmış dostluklara sahip olabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme konusunda tutukluk yaşanabilir. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak ön planda olmak isteyeceksiniz. Koşullar değişim gösteriyor ve bu da sıkıntı yaşanmasına neden olmakta. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Bugün, gelir ve gider arasındaki dengesizlik sizi zorlamaya başlayacak. İstediklerinizi elde etme noktasında daha kontrollü olmaya çalışın. Harcamalarınızı sınırlandırmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, olan biten her ne varsa size anlamlı gelmeye başlayacak. Her şeyin altında bir şey arayabileceğiniz bir gündesiniz. Karşınıza çıkan problemleri teker teker aşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Karmaşık durumları geride bırakmayı başarabildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gün. İş yerinde kendine oluşturduğun sistem sayesinde her sorumluluğunu başarıyla yerine getirdiğinin farkına varmış olabilirsin. Sana tavsiyem, sistemli ve programlı çalışmaya devam etmen olacaktır. Bu sayede hedeflediğin pozisyonlara gelmeye oldukça yaklaşacaksın. Fakta bu süreçte sosyal ilişkilerini boşlamaman gerektiğini hatırlatırım. Aksi takdirde ilişkilerini fazlasıyla yıpratabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak pek rahat olmayacaksınız. İlişkinizden uzaklaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeler karmaşık ve bu da istenmeyen sorunlarla karşı karşıya kalabileceğiniz anlamına gelmekte. Sorunları ve sıkıntıları geride bırakmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşündüklerinizi ifade etme noktasında biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli.
Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirmeyi başarabildiğiniz sürece pek sorun yaşamayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaklaşımlarınız açısından değişimler gündeme gelebilir. Tüm sıkıntıları yeniden gözden geçirmek isteyebileceğiniz bir gündesiniz. Sorumluluklarınız doğrultusunda hareket ederken de elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Ne istediğinizi bildiğiniz sürece pek sorun yaşamayacaksınız. Şartlar ne kadar değişim gösteriyor olursa olsun, üstesinden gelebileceğinizi de unutmayın. Bugün, sonunda uzun zamandır ihtiyacın olan boş vakte sahip olacaksın gibi duruyor. Sana tavsiyem, kişisel donanımını arttırabileceğin işlerle uğraşman olacaktır. Bu sayede ileride istediğin işleri elde edebilme ihtimalin oldukça artacaktır. Fakat sana tavsiyem, üstlerinle çıkabilecek tartışmalara karşı tedbirli olman olacaktır. Bu sayede gereksiz ve moralini düşürebilecek tartışmalardan uzak kalabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız etkiler alacaksınız. Dengeleri lehinize çevirmek için elinizden gelenin en iyisini yapabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sınırları lehinize çevirmek için zamana ihtiyacınız var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamanız gerekiyor. Sorunlar ve sıkıntılar karşısında daha dik durmanız gereken bir süreçtesiniz. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bugün, finansal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İstediklerinize ulaşmak için uygun zamandasınız ancak yine de çok fazla harcama yapmamaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda daha farklı gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırları lehinize çevirmek için uygun zamandasınız. Arayışlarınızın genel olarak karşılık bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Karşınıza çıkan problemleri teker teker aşabilecek gücünüz var. Karşılaştığın gündelik sorunları kafanda oldukça abartabileceğin bir gün seni bekliyor. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, sorunlarını olduğundan büyük bir hale getirmemen olacaktır. Aksi takdirde kendini gereksiz işlere fazla vakit ayırıyorken bulabilirsin. Bu durumda hayatındaki önemli durumları istemeden görmezden gelebilmene neden olacak gibi duruyor. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı daha dengeli bir şekilde ifade etmeye çalışın. Genel olarak sessiz ve sakin kalmayı tercih edebileceğiniz bir gün. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri belli etmeniz gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmanız çok da zor olmayacak.
Çok daha olgun adımlar atabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Karmaşaya müsaade etmediğiniz sürece pek sorunla karşılaşmayacaksınız. Bugün, maddi isteklerinizi karşılama noktasında zorluk yaşanabilir. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirmeyi başaramadığınız sürece her şey daha karmaşık olmaya başlayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, gezegenlerden alacak olduğunuz etkilerden kaynaklı olarak iç güvenlik arayışa yönelebilirsiniz. Zaman zaman nasıl hareket etmeniz gerektiğine karar veremeyeceksiniz. Tüm koşulları yeniden gözden geçirmeniz gereken bir gündesiniz. Olaylar üzerindeki etkinliğinizin de artış gösterme ihtimali var. Sınırları yeniden belirlemeyi başarabildiğiniz sürece pek sorun yaşanmayacaktır. Partnerinle birlikte geçireceğin keyifli bir gün seni bekliyor. Özellikle aranızdaki sorunları halletmiş olmanız, ikinizin de kafasının rahat olmasına büyük ölçüde etki edecek. Bu nedenle sana tavsiyem, gündelik sorunların ve konuşarak çözebileceğiniz meseleleri fazla da abartmaman olacaktır. Aksi takdirde güzel giden günün bir anda tersine dönebilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, her türlü olumsuzluğu geride bırakabilecek ve ilişkinize yönelik adımlar atmayı başarabileceksiniz. Var olan sorunların ve sıkıntıların geride kalmasını sağlayabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek belirsizlikler gündeme gelebilir. Sorunların son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanızın sizin açınızdan daha önemli olabileceğini de unutmamalısınız. Bugün, maddi anlamda kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz zorlu süreci atlatmak için yardım istemekten kaçınmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınıza karşı daha güçlü görünmek isteyeceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini unutmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Karmaşık etkiler alıyorsunuz ve bu da tam olarak ne yapacağınıza karar veremeyeceğiniz anlamına gelmekte. Sınırlar üzerinde mutlaka etkinlik göstermeye çalışın. Bugün özellikle iş yerinde arkadaşlarınla birlikte yürüttüğünüz projelerde fikir ayrılığı yaşamanız mümkün. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, doğru kararı alabilmeniz için oturup karşı karşıya olduğunuz durumun her ayrıntısını analiz etmeniz olacaktır. Bu sayede en mantıklı seçimi yapabilirsiniz. Fakat bu tempolu süreçte aileni boşlamaman gerektiğini hatırlatırım. Bu durum ileride daha derin sorunların yaşanmasına neden olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, adım adım ilerlemeye çalışmalı ve birlikteliğinizde sizi rahatsız eden ne varsa çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Değişim gösteren koşullara uygun adım attığınız sürece huzurlu ve mutlu olmanız çok da zor olmayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden geleni yapmalısınız.
Karmaşadan uzak durmayı başarabildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Daha dengeli olmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen kendinizden uzaklaştırmaya çalışmalısınız. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başaramadığınız sürece maddi anlamda daha fazla sorun yaşayabilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi ifade etme noktasında ufak tefek belirsizlikler gündeme gelebilir. Atacak olduğunuz her adımı daha bilinçli atmanız gerekiyor. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başaramadığınız sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmamalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gündesiniz. Sevdiğin ve güvendiğin arkadaşlarınla bir takım ortaklıklar kurmanız mümkün. Bu durum, geleceğe dönük planlarını biraz daha ertelemen neden olsa da, doğru bir yolda olduğunu hatırlatmak isterim. Kendine yeni bir kazanç kapısı yaratman, ileride hayallerini gerçekleştirmek için ihtiyacın olan finansal durumu senin için daha iyiye götürebilir. Emin ol, bu süreçte sabrını koruman ve azimle çalışmaya devam etmen, ileride rahat bir yaşam sürmenin anahtarı olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak beklenmedik adımlar atabilirsiniz. İlişkinizden yana yaşadığınız tüm sorunları ve sıkıntıları geride bırakmanız gereken bir gün. Verdiğiniz değeri net olarak belli etmeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabilirseniz, istediklerinizi elde edebilirsiniz. Dengeleri gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmanız gerekiyor. Hata yapmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Bugün, parasal durumunuzla ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Maddi terslikleri tamamen ortadan kaldırmak için elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, dengeleri zorlayabilecek herhangi bir adım atmaktan kaçınmanız gerekiyor. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmayı başarabildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamalısınız. Sınırlar üzerindeki etkinliğinizin tam da istediğiniz gibi olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün karşılaştığın sorunlara karşın ortaya koyacağın tavır biraz bencilce olabilir. Fakat çevrendeki insanları düşünmekten kendini düşünemez olduğunun sen de farkındasındır. Bu durumu aşmak için gerekli adımları atmaya hemen başlamalısın. Öte yandan karşı karşıya olduğun durumda ne yapman gerektiğini bulamıyorsan, ailenden gelecek manevi desteği reddetmemen gerektiğini hatırlatırım. Emin ol, sevdiklerinle birlikte olmanın sana verebileceği güç düşündüğünden daha da fazla olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak daha güçlü görünüyorsunuz. Genel olarak ön planda olabileceğiniz bir gündesiniz. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Mümkün olanlara yönelmeniz gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir.
İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Karmaşadan uzak durmayı başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Bugün, dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan olabildiğince uzak durmaya çalışmalısınız. Sınırlar üzerindeki etkinliğiniz üst seviyelere çıkabilir. Hata yapmamanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, gerçekleştirmek istediğiniz planlar doğrultusunda hareket ederken daha sabırlı olmaya çalışın. Enerjinizi doğru kullanamadığınız takdirde her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Önceliklerinizi doğru belirlediğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Belirsizlikleri tamamen ortadan kaldırmanız gereken bir gün. Güne oldukça motive başlayacaksın gibi duruyor. Bu durum, özellikle iş yerinde elinde olan işleri bitirmende sana oldukça yardımcı olabilir. Fakat karşılaşacağın gündelik sorunları çözmek için sana tavsiyem, gerçekçi adımlar atarak çevrendeki insanların deneyimlerinden faydalanman olacaktır. Bu sayede başkalarının tecrübeleri hata yapma ihtimalini büyük ölçüde azaltabilir. Bu durumu da asla bir sorun olarak görmemelisin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak kendinizi toparlamanız gerekmekte. Sınırları lehinize çevirmek için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Etkin adımlar atmak için uygun zamandasınız. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeyi başarabilirseniz, istediklerinize de daha kolay ulaşırsınız. Bugün, parasal durumunuzu yakından ilgilendiren bazı sorunlar gündeme gelebilir. Sınırları lehinize çevirmek için uygun zamandasınız. Her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi her açıdan daha canlı ve enerjik hissetmeye başlıyorsunuz. Hedeflerinizi yeniden gözden geçirebileceğiniz bir gündesiniz. İleriye yönelik adımlar atmak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Mücadele etmeye devam ettiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanız gereken bir gündesiniz. Otoriter tavrının son derece ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle kişisel hayatında kurduğun ilişkilerde kendini hissettirecek olan bu durum, çevrendeki insanlarla aranın bozulmasına neden olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, baskıcı yönünü biraz olsun törpülemen olacaktır. Öte yandan günün sonlarına doğru geçmişten gelen bir dostunla karşılaşman mümkün. Bu tesadüf moralinin artmasına yardımcı olacağa benziyor. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, önceliklerinizi doğru belirlemeye çalışmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamalısınız.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri zorlamaktan kaçınmalı ve daha aktif adımlar atmak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece pek fazla sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Bugün, maddi anlamda kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Gelir ve gider arasındaki dengeyi mutlaka korumanız gereken bir gün. Hata yapmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kontrolü tamamen elinizde bulundurmaya çalışmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için daha sabırlı olmanız gerekiyor. Olumsuz düşüncelerden uzak durmanız gereken bir gündesiniz. Koşulları lehinize çevirmeyi başarabildiğiniz sürece kendinizi daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, kendini daha donanımlı hale getirmek adına çeşitli girişimlerde bulunacağın bir gün olabilir. Bu durum, kendine koyduğun gelecek hedeflerine adım adım yaklaşmanda sana oldukça yardımcı olacağa benziyor. Sana tavsiyem, yeni alanlara atılırken yapmaktan keyif aldığın işleri ön planda tutman olacaktır. Bu sayede kendine yeni şeyler katarken bu süreçten keyif de alabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme noktasında biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Bakış açınızdan doğru anlamda yarar sağlamayı başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlarla karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Önceliklerinizi doğru anlamda belirlemeye çalışın. Şartlara uygun hareket edebildiğiniz sürece pek sorunla karşılaşmayacaksınız. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmak için elinizden geleni yapmalısınız. Fırsatları değerlendirmek için uygun zamandasınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sorunların ve sıkıntıların son bulmasıyla beraber kendinizi daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamayı başarabildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekiyor. Sınırları lehinize çevirmek istiyorsanız, mücadele etmeniz gerektiğini de unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, kendinle baş başa kalmak için birçok fırsat elde edeceksin gibi duruyor. Sana tavsiyem, bu durumu lehine kullanarak uzun süredir kendi içinde bir çözüme kavuşturmak istediğin sorunlar üzerine düşünmen olacaktır. Bu sayede içsel sıkıntılarını çözüme kavuşturabilir, geleceğe daha kendinden emin adımlarla ilerleyebilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme noktasında beklenmedik sorunlarla karşılaşma ihtimaliniz var.
Dengeleri lehinize çevirmek için ne gerekiyorsa onu yapmanız gereken bir gün. Sınırları mutlaka lehinize çevirmeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, her türlü sorunu ve sıkıntıyı geride bırakacak, başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmayı da başaracaksınız. Etkin adımlar atmak için uygun zamandasınız. Ne istediğinizi bilir bir şekilde adım atmanız gerekiyor. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren gelişmeleri takibinize almanız gerekiyor. İstediklerinize ulaşmak için uygun zamandasınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının da üstesinden gelebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.